Herkese günaydın. Dumlupınar Medya Grubu olarak dünün özetiyle karşınızdayız. İlk haberimiz Eğitim İş Kütahya Şube Başkanı Alparslan Kantarcıoğlu, Dumlupınar Medya Grubu'na özel verdiği röportajda eğitim sisteminin sorunlarına dikkat çeken çarpıcı açıklamalarda bulundu.
Yani MESEM'lerle ilgili büyük problemler var. Bunların çözümlenmesi gerekiyor. Teknik liselerin önünün açılması, eğer bir teknik eleman yetiştirilmesi isteniyorsa teknik liselerin önünün açılması, MESEM projelerinin buna göre yönlendirilmesi lazım ki MESEM'ler şu an kendi hedefleri doğrultusunda çalışan bir proje değil, sadece sermayeye çalışan bir proje olarak görüyoruz ki bizim yasalarımızda da biliyorsunuz çocuk işçi çalıştırmak yasak. Ama devlet kendi eliyle maalesef sermayeye çocuk işçi yaratıyor ve çocuk işçi çalıştırıyor.
22 Kasım 27 Kasım arası Ağız ve Diş Sağlığı Haftası'na özel Dumlupınar Gazetesi'ne röportaj veren diş hekimi Gökhan Saygılı, dişini asla ihmal etme diyerek açıklamalarda bulundu.
Düzenli bir şekilde doktora gözükmek, yani bir anda böyle 20 yılda bir, 15 yılda bir doktora gözükmektense, yani en azından böyle yılda bir, hatta genel olarak 6 ayda bir denir. En azından yılda bir gözükmek. Yani bir sorun varsa, çünkü bir sorun varsa ufak başlar. Yani dişlerdeki rahatsızlıklar sinsi ilerlemektedir. Bir anda çıkar.
Kütahya İl Genel Meclis Başkanı Muammer Özcura, Kütahya'nın 2025-2026 yılı bütçesiyle alakalı yatırımlarının doğru ve şeffaf şekilde olduğunu belirtti.
Kütahya'mızda öyle bir şey yok. Kütahya'mızda alınan kararların tamamı %100'ü oy birliğiyle alındı. CHP'li üyelerimiz, Yeniden Refahlı üyelerimiz, Cumhur İttifakı hep beraber. Çünkü dediğim gibi biz hizmet önceliği, ihtiyaç önceliğini önde tuttuğumuz için, siyasal bakmadığımız için gerek iktidarımızdan, hükümetimizden, milletvekillerimizden, il başkanlarımızdan, gerek valimizden, gerekse üyelerimizden hiçbir sorgulama ihtiyacı duymadan açıklıyoruz, inceliyoruz ve kararlarımızı oy birliğiyle alıyoruz. Şu anda muhalefet şerhi konulan bir kararımız 2025 yılı içerisinde tamamında hiçbir kararımız yok. Güzel bir uyum içerisinde çalışıyoruz.